Selamünaleyküm abi. Erzurum tarafına gidiyorum.
Gel kardeşim gel.
Sağ olasın.
Gel. Aşağı mı düştün?
Memleket neresi abi?
Kardeşim ben
Dedim bugün Gümüşhane'den Erzurum'a gidiyorum. Erzurum'u ziyaret edeyim. Ee, evet evet bu şekilde otostopla şehir şehir dolaşıyorum, sağ olsun.
şehir şehir dolaşıyorsun yani.
Bırakıyorlar beni de.
Yaş kaçtı?
Yaş yirmi dört, inşallah yirmi beşe gireceğim.
Evet, bayağı gezdin o zaman.
Ee, bu şekilde otostopla Türkiye'yi bir de Avrupa'nın bir kısmını gezdim. yirmi şehir oldu.
Aa, çok iyi.
Bunların e, kırk iki tanesi otostopla Türkiye'de, on dokuzu da Avrupa'da otostopla gezdim. Diğer, diğerleri e, kışın, şey, daha doğrusu yazın daha zor oluyor. Çünkü yolda suyun bitebiliyor, hava çok sıcak oluyor. Evet, ağaç falan mı böyle açık alanda bekliyorsun, tüm vücut yanıyor. Ama keyifli oluyor yine.
Bundan sonra nereye gideceğim Erzurum'dan sonra? Erzurum.
Erzurum'dan sonra Kars düşünüyorum. Kars'taki arkadaşları da ziyaret edeceğim. Bayram üstü zaten. Gitmişken orada gezmeyi planlıyorum.
Çok iyi, çok iyi. Ailen ne?
Ee, pek desteklemiyordu. Yani sadece okula odaklanmamı istiyordu. Sadece okulda olmuyor. Çıkıp yaşadığımız e, dünyayı görmek gerekiyor. Kendimizi öyle geliştirmek, bir şeyler katmak gerekiyor bilincindeydim.
Ha.
O şekilde daha sonra ailemi de arkama alaraktan e, İlk şeyde okuyordum. E, Alanya Latin Keykubat Üniversitesi'nde okurken e, orada biraz daha açılmıştım. Yani gelmişim buraya, Akdeniz'i gezeyim dedim. Akdeniz'in ot- otostopla gezmiştim. Zaten öğrencisin, bir otostopla gezebilirsin. iki bin on altı yılında Akdeniz'i gezmeye karar verdim. Fakat öğrenci olduğum için bunu ekonomik anlamda yapmam çok zordu. E, otostop çekmeye karar verdim. İlk otostopla Akdeniz bölgesini gezdim. Daha sonra Akdeniz bölgesini gezdikten sonra Gümüşhane'de üniversiteyi kazanmıştım. Bu vesileyle Karadeniz'e geldim. Otostopumu Karadeniz'e devam ettirdim. Karadeniz'den sonra İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, Edirne, Trakya'ya kadar e, uzandı otostop maceram. Daha sonra Avrupa'ya gittiğimde ise Avrupa'nın birçok şehrinde, birçok şehir, e, birçok ülkesinde, birçok şehrinde otostopla gezmiş oldum. Vesileyle e, Avrupa projesiyle ben de Romanya'ya gitmiştim. Romanya'ya gittiğimde onlar da beni e, Romanya'da misafir etmişti. Birisi Macaristan'dan annesiyle gelmişti. Diğeri Romanya'da e, orada olduğu için Romanya'da ortak belirlediğimiz bir şehirde üç gün e, gezdik, dolaştık. Onlar da o vesileyle beni misafir etmişlerdi. Evet arkadaşlar, bugün de e, Mardin'den Diyarbakır'a otostop çekiyorum. Şansıma bugün yol bomboş. Evet, araç geliyor. İnşallah alırlar. Ben doğu insanına güveniyorum, alacaklar. Ve sonunda Mardin'e geldim. Şu an Mardin Cumhuriyet Meydanı'ndayım. Eski Mardin. Arkamda gördüğünüz kısım Mardin Kalesi. Ben pek göremiyorum güneşten. Burası da Cumhuriyet Meydanı ve tarihi Mardin evleri. Evet arkadaşlar, bugün Karabük Safranbolu'ya geldik. Ee, Safranbolu'yu gezeceğiz. Bakalım nasıl bir yer. Hava çok sıcak, çantalar çok ağır. Çok zor bir yolculuk oldu ve olacak. Hadi Safranbolu'nu gezelim.
Şimdi e, Burdur merkeze kırk kilometre uzaklıkta olan e, Sagalassos antik kentine gideceğim. Merkezden ulaşım olmadığı için otostop çekeceğim. Bakalım otostopla Sagarlos'a, Sagarlassos'a gidebilecek miyim? Yaklaşık kırk dakikada otostop çekiyorum. Bir tane araç durmadı. Hava da çok sıcak. Ben de pes ettim. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi Burdur merkeze tekrar dönüyorum. Oradan Burdur Gölü'ne, diğer müzelere falan gidip gezerim. O da yeter.
Arkamda gördüğünüz kale Romanya'nın Sineya şehrinde bulunan Peleş Kalesi. Peleş Kalesi bin sekiz yüz yetmiş beş yılında Romanya'nın ilk kralı Karol tarafından yapılıyor. Fakat Karol bu kalenin bitişini görmeden hayatını kaybediyor. Ve sonunda Braşov'a geldik. Gelmeyi çok istiyordum. Braşov Romanya'nın yedinci büyük kenti ve şehrin nüfusu beş yüz bin. Dediğim gibi Romanya'ya geldiğinizde mutlaka Braşov'a gelin. Bükreş Braşov arası yaklaşık iki buçuk saat sürüyor. Bu güzel şehirden mahrum kalmayın. Tam bir Avrupa'yı... Şu an Yasin'de dağ başından mahsur kaldı Zigana Dağı'nda. Var mı alacak? <laughs> Alırım dedim, alırım.